Bir şeyimiz kalmadı. Ne araba yolumuz kaldı, ne tavuklarımız kaldı.
Yaşım 50, ilk defa böyle bir afet yaşadık.
Kurtarma ekipleri anında geldi. Komple büyükşehir buradaydı. Hepsi buradaydı. Arabalar burada diziliydi. Ellerinde botlarla evlere yardıma koştular. Hala da burada yaralarımızı sarıyor.
Gelen sonuçta Allah'tan geldi. Bu yağmur hiç kimse bir şey yapamaz. 50 yıldır mücadelesini veriyor şu köprüyü kaldırtmak için. Bu köprü yıkılsın, yerine güzelce bir köprü yapılsın, hiç kimse mağdur olmasın. Yazık sonuçta 3 saattir evimin temizliğiyle uğraşıyoruz. 20 santim balçık birikti bu evin içine.
Bizim buranın köprüsü eski köprü olduğu için ayakları çok dar. Yukarıdan gelen pislik orayı çabuk kapatıyor. O köprü her sene taşıyor. Her sene biz bu felaketi yaşıyoruz. Bu Akçay Köprüsü'nün yıkılması gerekiyor. Devletten istediğimiz bizim bu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi şu anda sahada elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bizim daha üst yetkililerden isteğimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan buradaki taş köprünün yıkılması ve yerine yeni bir köprünün yapılması. Çünkü biz her sene bu aynı olayı yaşıyoruz. Defalarca yaşadık ama en büyüğü bu oldu. İnşallah en kısa zamanda çözüm bulurlar.
Büyükşehir'in de belediyenin de bütün araç gereçleri gördüğünüz gibi burada. Ellerinden geleni arkadaşlarımız yapmaya çalışıyorlar. Antalya Büyükşehir Belediye'mize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar, eksik olmasınlar.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.